Selam dostum, yeniden hoş geldin kanalıma. Fecr-i Ati dönemini bitiriyoruz, sanatçılarla devam ediyoruz ve Fecr-i Ati'yi noktalayacağız artık. Tamam hocam, hadi başla bakalım, neymiş bu sanatçılar, hep birlikte öğrenelim. Ben sana daha önceden de bu sayfayı göstermiştim ve sana şunu söylemiştim. Buradaki isimler Fecr-i Ati'nin temel yapı taşıdır. Buradaki isimler Servet-i Fünun döneminde işlemiştik. Çünkü bu adamlar zaten Servet-i Fünun'dan Fecr-i Ati'ye geçmişlerdi. Refik Halit Karay, Ali Canip Yöntem, Mehmet Fuat Köprülü, işte Yakup Kadri, Aka Gündüz, bunlar da Fecr-i Ati'den kopup milli edebiyatta işleyeceğimiz, öğreneceğimiz insanlar. O yüzden biz bu videoda ne yapacağız? Şunları göreceğiz dostum. Zaten Servet-i Fünun'da bunları görmüştük. Milli edebiyat döneminde de buradaki isimleri göreceğiz. Yani çok uzun bir video olmayacak. Çok kısa bir video olacak ama çok dikkatli dinlemeni tavsiye ediyorum. Hızlıca başlıyorum dostum. Geldim hocam, Ahmet Haşim. Hocam, Fecr-i Ati topluluğunun en önemli sanatçısı kimdir? Ahmet Haşim'dir. Bak, sadece Fecr-i Ati'nin değil, aslında Türk şiirinin de en önemli şairlerinden biridir. Gerçekten çok yetenekli, çok başarılı bir insan. Ee, hocam Ahmet Haşim'de nasıl bir anlayış var? Saf şiir anlayışı var. İlerleyen videolarda ben sana saf şiiri de anlatacağım. Saf şiirin büyük ustalarından biri de yeniden konuşacağız. Ahmet Haşim diyeceğim. Hocam peki Ahmet Haşim konuyu mu önemsiyor yoksa konudan çok söyleyişi mi, şiiri güzel yazmayı mı önemsiyor? Tabii ki söyleyişi, şiiri güzel yazmayı önemsiyor dostum. Bak bakalım Ahmet Haşim şiir hakkında görüşlerini, edebi anlayışını nerede açıklamış? Şiir hakkında bazı mülazalar adlı ön sözünde, başlığında ne yapmış? Bu konuyu ele almış. Ona göre herkesin kendisine göre yorumlayabileceği şiir gerçek şiirdir. Bunu da asla unutma. Hatta ne demiştik? İşte şiiri okuduğu zaman kasap başka bir şey anlıyor, postacı başka bir şey anlıyor, manav başka bir şey anlıyor. Emek Hoca hiçbir şey anlamıyor. Değil mi? Emek Hoca çok çakmıyor bu işlerden. Neyse, şiir duyulmak için yazılan sözden çok musikiye yakın bir tür olarak görür. Yani adam diyor ki ya diyor bu şiir dediğin şey bir ritim olur, bir ahenk olur, kulağa hoş gelir. Güzel bir şiir dinlediğin zaman kulağında o şiirin böyle okşaması olur diyor. Tamam mı? Bunu ben demiyorum, paşam diyor. Vardı ya maskeli beşlerde, paşam diyor. Evet. <laughs> Geçiyorum. Hocam Arapça, Farsça yüklü bir dili varken zamanla ne yapmış? Türkçe'ye ağırlıklı vermiş. Tabii ilk başta yazdığı şiirleri daha ağır, zamanla birazcık daha kendisini sadeleştiriyor. Ama emin ol sadeleştirmiş hali bile ağırdır yani. Anlaması, akılda tutması zor şiirler yazmıştır. Şiirlerinde aşk, doğa, çocukluk anıları, gerçek hayattan kaçış konuları egemendir. Ben zaten bir önceki videomuzda sana Ahmet Haşim'in çocukluğu ile ilgili bir şeyler anlatmıştım. İşte küçük yaşta annesini kaybetmesi, işte aslında Arap kökenli olması, kendini sürekli yabancı hissetmesi falan filan onu sürekli böyle yalnızlığa itmiş, içine kapanık, işte e, karamsar, e, depresif, psikolojisi hafif bozuk bir insan olmuş ama belki de iyi olmuş çünkü onu mükemmel bir şair yapmış dostum. Devam ediyorum.
Güneşin doğuşu ve batışı, göl, kızıl renkler, akşam onun şiirlerinde sıkça yer bulur. Akşam, yine akşam, yine akşam. Değil mi? Bak şiirinde ne yapmış? Akşamı sürekli vurgulamış değil mi? Bütün şiirlerini aruz ölçüsüyle yazmıştır. Sembolizmden, empresyonizmden etkilenmiştir. Sanat için sanat anlayışına bağlıdır. Fıkra, sohbet, gezi yazısı türlerinde önemli eserler vermiştir. Hocam Ahmet Haşim'le ilgili ben bu sayfayı bilsem her soruyu yapar mıyım? Yaparsın. Böyle gıcık bir soru çıkmazsa hepsini yaparsın dostum. Peki hocam eserlerini ezberleyecek miyiz? Ezberleyeceksin. Şiiri neymiş hocam? Piyale, Göl Saatleri. Hocam sohbeti varmış. Gurabahaneyi laklakan. Laklakan ne hocam? Leylek lan leylek. Bir kuşa gönderme var. Fıkrası varmış hocam. Bize göre. Peki gezi yazısı var. Frankfurt Seyahatnamesi. Hocam ben bunları bileceğim. Ben buraya yıldız koydum. Tamam hocam ben de o zaman ezberleyeceğim. Devam ediyorum. Geldim dostum Tahsin Nait. Bak bu adamın şiirleri böyle eserleri çok sağlam değil ama topluluğun içinde önemli bir şair. Aynı zamanda oyun yazarlığıyla da uğraşmış, tiyatroyla da uğraşmış. Zaten Fecr-i Ati topluluğunda olup da tiyatroyla uğraşanlar genelde e, Henrik Ibsen denen bir adam var. Onu örnek almışlar. Devam ediyorum. Topluluğun şairi, oyun yazarıdır. Bireysel konulu şiirler yazmıştır. Şiirleri Ahmet Haşim etkisindedir. Tahsin Nait'le ilgili bilmen gereken belki de en önemli şeylerden biri budur ki bununla ilgili bir soru çıkarsa kesin verirler diye düşünüyorum. Adalar, Kamer ve Zühre şairi olarak tanınmıştır. Bir yerde Adalar şairi gördün, Tahsin Nait. Bir yerde Kamer şairi gördün, Tahsin Nait. Bir yerde Zühre şairi gördün, Tahsin Nait. Genelde aşk ve kadın temalarını işlemiştir. Tiyatroyla yakından ilgilenmiştir. Bakalım eserleri neymiş? Hocam şiiri var, Ruhi Bikayt. Hocam ya bu Fecr-i Ati Kütüphanesi'ndeki beş eserden biri değil miydi? Öyleydi dostum. Hocam tiyatrosu var. Hicranlar, Jön Türkler, Firar, Aşkımız, Sanatkarlar, Ben Başka, Talak, Kırık Mahfaza, Osmanlı Sani, Kösem Sultan. Hocam ben bunları bileyim mi? Bunları bil dostum. Özellikle Ruhi Bikayt falan aklında bulunsun. Bu adamlar önemli. Fecr-i Ati'den soracaksa her zaman Ahmet Haşim'i sormayabilir. Muhtemelen Tahsin Nait, işte Cemil Süleyman, Şahabettin falan çıkar yani. Devam. Geldim dostum Emin Bülent Serdaroğlu. Fenerbahçe ile oynanan maçta ilk golü atmıştır. Nasıl ya hocam? Bu adam Galatasaray'ın kaptanı. İlk Fenerbahçe Galatasaray derbisinde Fenerbahçe'ye ilk golü atan adam. O yüzden bir Fenerbahçeli olarak ben bu adamı hiç sevmiyorum falan dermişim. Şaka şaka. Ee, herhangi bir sevmeme gibi bir durumum yok. Ama Galatasaray'ın kaptanıdır. Fener Galata maçında derbide ilk golü atan adamdır. Bu adam destansı epik şiirler yazıyor. Bak bu adam milliyetçi bir adam. Yani bu adamın milliyetçi bir damarı var. Victor Hugo Yunanlılar için Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı bir şiir yazıyor. Emin Bülent Serdaroğlu bunu görünce kan beynine sıçrıyor. Diyor ki bu nedir ya böyle diyor. Ve o da Kin isimli şiiriyle bu şiire karşılık veriyor dostum.
Bunu bil. Bir yerde kin şiiri görürsen aklına kim gelecek? Emin Bülent Serdaroğlu gelecek dostum. Bak, Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu şiirine karşılık yazdığı şiirdir. Çok önemlidir. Kin, Hatay'a Selam, Dev şarkısı. Hocam bunları bileyim mi? Bunları bil dostum. Devam ediyorum. Geldim hocam Müfit Ratip. Şu Müfit'teki T'yi alıyorsun, tiyatroyla kodluyorsun. Bu adam bizim ilk tiyatro eleştirmenimiz. İlk tiyatro eleştirmenlerimizden. Bu adam tiyatroyla kafayı bozmuş, tiyatroyla ilgilenmiş. İşte bir tiyatro oldu mu hemen gidiyor, izliyor, okuyor, işte eleştirisini yapıyor. Batı'yla karşılaştırıyor. Batı'daki tiyatroları böyle çok dikkatli bir şekilde takip ediyor. Yani Müfit Ratip'in hayatı tiyatro dostum. Unutma. Fecr-i Aticiler arasında tiyatro türünde en başarılı sanatçıdır. Tiyatro ile ilgili eleştiriler yazmıştır. Belki de batılı anlamda bizim ilk tiyatro eleştirmenimiz kimdir? Müfit Ratip'tir dostum. Asla unutma. Hocam oyunları ne? Sayfide, Zincir, Bir Buhran, Kadın Pençesi. Hocam bileyim mi? Bil. Bu adamın Müfit'in T'siyle tiyatronun T'sini ne yaptık? Kodladık. Hadi hayırlı olsun. Geçiyorum. Geldim hocam Şahabettin Süleyman. Konuşma diline yakın bir dil kullanmıştır. Eleştiri yazılarıyla öne çıkmıştır. Edebiyat tarihiyle ilgili eserler yazmıştır. Adamın oyunları varmış. Fırtına, aralarında Karun, Avdet, Aziz Katil, Kül ve Burgu, Çıkmaz Sokak, Yeni İzdivaçlarda. Hocam çok güzel. Bu adamın hangi oyununu bileyim? Fırtınayı falan bilsen iyi olur dostum. İşte Avdet'i falan bilebilirsin. Aralarındayı bilebilirsin. Bunlar önemli. Kendine dikkat et. Geldim hocam Fazıl Ahmet Aykaç. Hocam bu adam ne yapmış? Bu adamı ben ilk defa duydum diyorsan eğer, bu adam da Fecr-i Atici'nin mizahçısı, hicivcisi. Bak, hiciv geleneğini mizaha dönüştürmüştür. İğnelemek, alay etmek onun özelliğidir. Hocam eserleri ne? Kırpıntı, Divançeyi Fazıl, Harman Sonu, Şeytan diyor ki, tarih dersi. Hocam bileyim mi? Bil. Fecr-i Atici derse, işte hiciv derse, mizah derse, iğnelemiştir, eleştirmiştir derse Fazıl Ahmet Aykaç'ı e, bir aklına getir, bir bak bakayım şu eserlerden biri de varsa işaretleyip geçersin. Geçiyorum. Geldim hocam İzzet Melih Devrim. Hocam bu adam ne yapmış? Roman ve öykü yazmaya çalışmış dostum. Romanları ve öyküleri var. Nedir hocam bunlar? Leyla, Tezat, Sermet, Hüzün ve Tebessüm. Hocam Sermet'i bileyim mi? Bil. Tezat'ı bileyim mi? Bil. Hüzün ve Tebessüm'ü bileyim mi? Hadi bunu da bil. Leyla, Leyla'yı da bil hadi. Ama bak Tezat ve Sermet e, genelde soru bankalarında karşına çıkan eserlerdir. Aklında bulunsun. Emek hocam söylemişti dersin. Geçiyorum. Geldim Cemil Süleyman. Bu adamın Fecr-i Ati kütüphanesinde tam iki tane kitabı vardı değil mi dostum? Hatta bunlardan biri İnhizam'dı, biri Timsali Aşk'tı. Değil mi? Bak şimdi burada göreceksin birazdan.
Hikayelerinde özellikle halk arasından seçilmiş tiplere yer verir. Romanlarındaki psikolojik tahliller başarılıdır. Hocam ben zaten İnhizam'la Timsali Aşk'ı biliyorum. Bu ikisi zaten Fecr-i Ati kitaplığında olan kitaplar. Başka ne varmış? Siyah Gözler, Kadın Ruhu, Ukde. Hocam ben bunları bileyim mi? Bil. Çok sağlam böyle e, inanılmaz harika eserler değil ama sonuçta Fecr-i Ati için önemli mi? Önemli dostum. Bunları bilirsen iyi olur. Gel biraz senle yakından konuşalım. Hocam teşekkürler, bize anlattın. Fakat işte hiç Yakup Kadri'yi anlatmadın, Fuat Köprülü'yü anlatmadın, işte Aka Gündüz'ü anlatmadın. Hocam neden anlatmadın? Çünkü bak bu adamlar daha çok milli edebiyatta karşımıza çıkan adamlar. Ben milli edebiyatla ilgili videoları çektiğim zaman onları sana tek tek anlatacağım. Faik Ali Ozansoy, Celal Sahir Erozan, onları zaten Servet-i Fünun'da da işlemiştik. Onlar zaten Servet-i Fünun'dan Fecr-i Ati'ye geçen insanlardı. Onları da bu yüzden anlatmadım. Daha önce bahsetmediğim isimleri sana anlattım. Bunları bilmen senin için yeterlidir. Eğer buraya kadar beğendiysen, sıkılmadıysan, ya ben bu dersten güzel şeyler öğrendim, derste bir çırpıda bitti diyorsan lütfen beğenip abone olmayı unutma. Kendine çok ama çok dikkat et. Yine benim kanalımı ziyaret et. Emek hocam, hadi ben gidiyorum soru çözmeye. Harikasın. İşte bu, işte bu soru çözmen lazım. Bay bay dostum.